Evet çocuklar, bugünkü dersimiz dolunay. Ayın e, parlak haline, tamamının göründüğü şekline biz dolunay diyoruz. Bakın şu anda bulutlardan gördünüz. Ekrana yansıdı, tam parlak ve bulutlar hızlıca önünden geçiyor. Eğer önünde bulut olmasaydı az parlak bir şekilde gözükecekti. Yine de bekliyoruz bakalım. Dolunay dediğimizde aklımıza bir daha ayın bu şekli gelecektir. Şu anda hızlı bir şekilde bulutların ilerlemesini izliyoruz. Önünden geçiyor. Evet, sanki tekrar bulutlardan fırsat bulursak ayı görebilir miyiz? Şu anda belki göreceğiz. Evet. Evet, birazcık gördük. Tekrar bulutlar. Evet. Evet, parlak halini görüyorsunuz. Evet, şu anda tam görüldü. Tekrar bulutlar ayın önüne geçiyor. Çocuklar, bu dolunay hali ayın belli günlerinde görülür. Aa, bakın şu anda kayboldu değil mi? Acaba nereye gitti? Çocuklar, ay kaybolmuştu. Bakalım tekrar ortaya çıkacak mı? Evet. Sanki görünür gibi. Evet. Evet çocuklar. Birazcık bulutlar izin verdi ve gördü. Tekrar bulutlar ne yapıyor? Ayı kapatıyor. Evet, görebiliyoruz şu anda. Şu anda bulutlar hızlı bir şekilde ilerliyor. İnanılmaz hava olayları var çocuklar. Evet. Biraz daha yaklaştırabiliriz. Bakalım.
Uzaklaştıralım. Yaklaştıralım. Yaklaştıralım. Evet. Birazcık daha yaklaştırdık. Şu anda yakından görüyoruz çocuklar. Bulutlar hızlı bir şekilde ilerlediği için kayboldu şu anda ay. Ama birazdan tekrar göreceğiz. Evet, geldi. Evet, birazdan cam gibi göreceğiz çocuklar. Çünkü bulutlar kalmıyor. Evet, sayalım acaba. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve ay göründü. Ay şu anda parlak halini görebiliyoruz. Yine bulutlar var ama hızlı bir şekilde ilerliyorlar.